Şu anda on bir Şubat'tayız. Saat sekiz. Tam yirmi beş saattir yoldayız. Şu anda Antakya'ya girdik. Her yer perişan durumda Antakya'da. Sağlam bina yok. Şu anda medya, Türkiye'de medya ne yazık ki hala yirmi bin ölüden bahsediyor. Sadece Gaziantep'in Islahiye ilçesinde yirmi bin ölü vardır diye düşünüyorum. Bu medya düzeni var olduğu sürece bize huzur yoktur. Çok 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 üzerinde olacak yirmi binin bu sayı. Hepimiz göreceğiz. Saklamazlarsa, gizlemezlerse. Bu medya düzeni şerefsiz medya düzenidir. Ahlaksız medya düzenidir. Namussuz medya düzenidir. Tasmalı medya düzenidir. Halkın haber alma özgürlüğünü hiçe sayan bir medya düzenidir. Bu medya düzenini yerle yeksan etmediğimiz sürece bize huzur yoktur, bize gün yüzü yoktur. Ama kimse umutsuz olmasın. Bu medya düzenini yok edeceğiz.